Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Uyarı, bu video, bağırma, çığırma, haykırma, küfür, argo, her türlü pislik olayları içermektedir.
Dur bir dakika.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Efendim?
Ahmet abi bu güzellik. Of. Habibi, Habibi.
Siyahi Habibi.
Ne yapıyor? Ya Ahmet abi bunların kafası çok iyi.
Hadi girelim ya.
Habibi. Annen.
Annen evdeyse bize gidelim. Biraz değilim, para ver.
Nisa ilişkilası bana şu an para istiyor.
Oğlum ya. Ben kayboldum.
Evet gel.
Ben yaratığı taciz edeceğim.
Sus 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 gerizekalı.
Ben
Sus Emre sus.
Ama önden koşuyor.
Acı. Abi geride kaldı. Abi gel gel.
Emre dur.
Oha feneri almazsam olmaz. Almam lazım.
Çekme canım. Bir şey yok burada.
Jojo. Ahmet abi gülme krizine girdi. Ne oluyor lan?
Allah'ım.
Ben sana istiyorum şu an.
Ay biri bana dedi.
Neredesin canım? Ben sana yapayım. Neredesin?
Para buldum.
Benim param 30.
Ay geçemiyorum. Tamam.
Benim param 30 fakirim. <laughs>
Ay para lazım. Ölmüş olabilir.
Geberdi. Ananı avradını.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Abo gebermiş.
Ben yaratığı taciz edeceğim.
Enes Patos niye geberdin?
Allah rahmet eylesin. Ben de gebermişim.
Allah rahmet eylesin. Olsun inşallah. Oha bu da gebermiş.
Ne güzel yaratmış yar yar.
Oh my god dedi. Allah rahmet eylesin koçum sana.
Sen kırma Nisa.
Anahtar mı bakalım körmüşüm.
Abi.
Körüm. Ne yapıyorsunuz bakayım he? Cucu.
Anahtarımız yok ki.
Anahtar nerede?
Abi maymuncuk var.
Oha açmadık ya pek. Aha.
Aha.
Ananı satayım, biri geliyor. Çekil çekil.
Ahmet abi gel. Boğazım lokma kaldı Ahmet abi. Boğuluyordum. Gerçekten Allah'a mı kavuşuyordum Ahmet abi.
Ne? Kaldırın beni.
Diğer Nisa nerede?
Kaldım.
Normal Ahmet. Ahmet abi gebermiş mi? Abi bunlar gene gebermiş. Ne?
Bilmiyorum.
Yaratık gelirse vallahi topuklarımı götüme vura vura koşarım ha. Dur koşayım, şimdiden gelir o.
Ya ben kör olmak istemiyorum. Ne var canım anam?
Ben İnsan.
Biraz
Arkadaşlar.
evet biraz.
Aa, kapılar açılmıyor.
Bir şey oldu.
Ece Nisa kapılar açılmıyor. Yardım et. Nisa kapılar açılmıyor.
Yok ya.
Yardım eder misin? Çok iyi gel.
Ya beni şuradan tutun be.
Ahmet abi. Bak bak Ahmet abi. Karışacağım.
Oha.
Ahmet abi yatağa git. Ahmet abi yatağa git.
Çabuk yataklara girin. Yataklara girin. Dolap! Ya Rabbi şükür ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi.
Öldünüz mü? Ece öldü galiba cahil.
Yok.
Yo.
Herkes yaşıyor
Buranız eş.
Büyük başarı Ece ölmedi.
Sen
Ahmet abi büyük başarı Ece ölmedi.
ne? Ya ben kördüm. Kör oldum. Ya ya oğlum.
Üstüme atladı.
Yardıma geliyorum Nisa. Neredesin gel.
Ben karanlıkta kör oldum.
Ne oluyor lan?
Ya ne var abi? Ne bakıyorum ben? Ne bakıyorum? Ne bakıyorum?
Nisa yardıma geldim. Geldin mi?
Ya!
Abi dur. Ay, burası fake. Diğer taraf. Diğer taraf aşağı. Ümmü aşağı in.
Sesler geliyor oğlum.
Abi.
Geliyor lan.
Dolaba girin, dolaba girmeyen.
Dolap.
Abi baş gelmesi zaten olmaz ama neyse.
Ümmü koş.
Ya oğlum niye gelmedi bu? Geliyor mu? Geliyor. Ananı, Ananı ananı. Geliyor. Ya ananı.
Dışarı çıktı abi bence. Köpeğe Allah ekber.
O ne lan?
Abi bu ne? Abi! Ben oluyorum. Koş.
Yapamayacağım zaten. Oraya kadar hayatta kalırsam.
Ananı.
Aa, fake kapı değil mi?
Ahmet abi.